Ömer, Murat aman hadi sensin şey.
Ya.
Aa benim lan.
Kamerayı kapatma.
Açın önüne.
Bir dakika.
Korkma Murat, bana güven.
Çekil lan şöyle kaç.
Hadi ön.
Açtı lan onu.
Sen ver. Sen şunu al.
Şimdi ne dursa.
Sola git lan biraz.
Okey okey.
Numara ver daha işe.
O very much thank you.
Kaç istiyorsun sen?
Go to elmadağ.
3, 5, 2, 1, 4, tamam.
E haydi.
1, 1, 1, 1, 4, 4, 4, 4, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 4, 4, 4, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 5, 5, 5, 5, 5, vurma ateşi!
Hızlan hadi hızlan hızlan. Hızlan.
Vurma ateşi! Vurma ateşi! 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 4, 4, 4, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 4, 4, 4, 4, vurma ateşi! Vurma ateşi! Vurma ateşi! Vurma ateşi! 3, 4, 5, 5, 5, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 4, 4, 4, 4, 3, 3, 3, Ömer.
Ömer. Ömer hırslanmış. Ömer. Motoru bağladı da.
Kahve niyeti yok mu?
Maaştı.
Devam edelim mi?
O iki tane amına koydum. Böbreklerimi düşürdü.
Taş kalmamıştı.
Oğlum kemer elimi kızarttı.
Kim o iki?
<laughs> Vay vay. Ben dörttüm lan.
Bu muydu?
Bucakla bucak.
Hadi geç şuraya bakayım sen.
Ya şu camı açaydık.
Dışarı ses çıkıyor ya.
Ses dışarı çıksın daha iyi olur ya. Sokağa gidelim. İçeri girmesine gerek.
Murat sana güveniyorum.
Güvenmem amına koyayım. Çok sakin beyler hiç sırayla. Bir, iki. Bozmak istiyor gibi.
Şöyle yana geç şöyle.
Kameraya doğru yüzünü göster.
Hı?
Şöyle yana geç şöyle.
Ha. Dur kafanı bir kaldır lan. Kamera bir görsün. Bak. Tamam. Yat. 3, 1, 7.
Gidiyor.
3, 1, 2, 4.
Onda.
Bana hep iki verin ya, ben değiştirmeyeyim, alışkanlık olsun.
6, 5, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Bir tane değil mi?
Ne zaman vuracağım?
Tamam anlamadım, 5 sandım vallahi bak.
Ama kaç kere bir dedi ya?
Ya sen niye bu kadar mızıkçısın?
Lan okul anlamadım ben Ömer vallahi.
Benim gıkım çıktı mı?
Oğlum ebe burada. Sana sus.
La ebe burada da abi 5 kere bir diyor ya.
Ya tamam.
İyi işte adam 4 kere vurdu sana.
Yıllar.
4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 1, 1, 1, 2, 2, grup ateşi. 2, 2, 2, 2.
Dur bak sikerim bu kez. 2'den 3 tane geldi.
Sen oraya gel oradan bakayım.
Şunu şey yap.
Buraya geç sen.
Kendimiz de dövüyoruz amına koyayım, benim kolum acıyor.
Kamera çekiyor.
<laughs> Bayağı bir 10 milyon kişiye falan <laughs> hitap et.
İnternete vermek yok. Yat kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Son bir isteğin var mı bizden? Kameraya bir yüzün göster. Evet. Tamam.
Herkese baktık, sana bakmazsak ayıp olur.
Ya.
Biraz
Daha.
Ha ben söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5. Grup ateşi, grup ateşi, grup ateşi, grup ateşi, grup ateşi. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2.
Ömer ama.
İki dedim bıçaklı bilmiyorum.
Ama ben sıradaki bu atladı yani.
Sen atladın. Sen atladın.
Tamam. Bir dakika, ikiniz arasında karar verin de hadi. Bunlar bilmiyor değil mi amına koyayım?
Ben 3'ü doğru vurdum ortak bak.
Ben...
Şimdi 2, 3, 2, 3 dedim.
Oraya atladı, oraya atladı.
Sen o sürekli vurdu, sen hiç vurmadın.
Evet. Hayır öyle değil.
Yani ateşi.
Sikerim Allah sizi. Ama sürekli üç demedi ki bu amına koyayım, sürekli bu vurdu.
Ama 2, 3, 2, 3 dedim.
İkiyi vurdum, üç dedi.
2 atladın, ben 3'e bir daha vurdum.
Bir daha vurdum, sen yatıyorsun ya. Ciddi diyorum.
Şimdi bak iki yanda da yanlışlık var. Şimdi bu vurmadı, sen niye vurdun o
O zaman şey yapıyor oğlum.
Suç ebede.
zaman? Ama 3 bir daha dedin bana.
Ya da.
Halit bu tartışmayla ortaya senin geçme ihtimalin bile var la.
3 bir daha dedin de bu vurmadı, sen bu yatacaktı zaten.
Valla.
Ama ben üstüme düşeni yapıyorum, ben ne bileyim.
Herkes ayrılır.
Her yoldan sana geliyor.
Bana ha?
Geliyor valla.
Atakule'den at beni gülüm aman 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 in aşağı.